Şu an havanın en temiz olduğu saatler abi.
Diyorsun.
Allah.
Evet arkadaşlar, böyle goy goyla bir selamünaleyküm diyelim, değil mi?
Diyelim abi.
Uzun zamandan sonra gelmediğimiz bir bölge olan Kordon'dayız. Fırtınadan fırsat bulup, aha.
Balığın hiç olmadığı yerde.
Evet. Ama vallahi yaklaşık on on buçuğa kadar böyle kalacak, sonra gene bir patlama var arkadaşlar. Biliyorsunuz Ege'de yaklaşık on günden beri dinmeyen bir poyraz var. Rahat bırak lan kızı. Yürü git. <laughs> Gelmiş tepesinde gır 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 gır. Oo başkanım ne yapıyorsun ya? Kilon verdin sen, seni göremedik şeyden, tanıyamadık.
Vallahi abi şükürler olsun. Uykusuzca duruyoruz abi.
Uykusuz musunuz?
Aynen abi.
Selamun aleyküm.
Balıkçılık öyle, balıkçı uyumaz.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Geceden mi kaldınız abi?
Aynen geceden
<laughs>
Nasıl çıktıymış balık?
Yok abi, daha yeni atıyoruz ya.
İsparoz mu? Zaten ısparoza geldik biz ya. Günaydın.
Günaydın kardeşim benim, günaydın.
Bak bu sana bir Memati'yi getirdik. Nasıl atılır diyor, ben bilmiyorum diyor. Başkandan diyor ders almak istiyorum diyor.
Kaç oldu?
Şimdi atış yapmadan önce tamamen kapatıyor mu kalamayı?
Karnıma kapatıyor abi.
He.
He, al şimdi eline kamışı.
Boynu kaldır bak.
Evet arkadaşlar ders başladı şimdi. Tut öyle. He.
En az bir iki açmam.
Şey iyi mi?
Aynen.
Şöyle bak.
Yapıştır şuraya. Şuraya yapıştır. Çekelim şunu. Öyle alışma.
Tek parmakla.
Heh.
He.
Ha, bak onu yapmıyordum ben ha.
He.
İnce püf noktalar abi.
Al.
Evet.
İyice yapıştır şöyle.
Ha geriye. Anladım. Şuradan koşuyor.
Tamam.
Neyi?
Dur oğlum. Yüklen. Yüklen.
Yüklen yüklen.
Yürüme.
Nereye attı? Sağa mı attı? Ha, vallahi elli metre gitti ha Köksal Başkan.
Sar onu sar.
İlerleme var mı?
Yürürsen atamazsın.
Evet.
Ayağını kaldırmayacaksın iki.
Ama başkan kampta gene otuz beş metre atıyordu.
Kendi attım lan bundan daha hızlı.
Şimdi elli metre attı ama.
Aynen aynen.
Ve ilerleme var.
Öğrenecek abi. Amına koyayım o ne ya?
Oraya gitti. Onur'un üstüne gitti.
Oğlum hepsini buraya attın ya.
Sen şey al, tripodu direkt onun sağına taşı.
Balansı nasıl şey?
Bunun rot balans ayarı lazım buna Köksal Başkan. Ha, sağa çekiyor bu. Madiyi nereden çözeceğiz başkan?
Geliyor geliyor abi.
Geliyormuş.
Aldı mı, ne yaptı? Vallahi mı? Ver bak. Nasıl, güzel mi? Oo, hadi bakalım. Kepçe ayarlayayım buraya. Memati. Oğlum gel sen daha kepçecilik şeyindesin. Evet arkadaşlar hadi bakalım.
Ya.
İlk çupramız geliyor Körfez'de.
üç yüz metre ileriden geliyor. Daha yarım saat hadi.
Tabii canım, o karşıya kadar geliyor. Hani böyle basış da yok fazla ya. Nereden geliyor?
Buradan buradan. Buradan geliyor.
Evet geldim geldim geldim. Al kepçeyi. Nereye gitti o balık ya? Vay arkadaş, pembe gibi geziyoruz.
Hadi oğlum. Verdi aynı Verdi verdi gel buraya.
Evet geldi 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 geldi, güzel güzel. Hop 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 hop. Gel buraya, nereye kaçıyorsun?
Gel başka.
Al bakalım. Hoppa. Hadi bakalım. Ee,
Ben de ufak.
Helal Köksal Başkan. Yapıştırdım vallahi balığı. Abi tam yemelik porsiyon ha. Şuraya bak.
İnce ince oynadı bunlar abi.
Arkadaşlar ilk çupramız geldi, tamam. Hadi bakalım hayırlısı.
Yine bir yedi yüz elli gram var.
Var mı?
Var var.
Senin elinde hiç öyle yedi yüz elli gram durmadı ama. Neyse. Nasıl başkan?
Çok güzel ya.
Vallahi mı? Oo, zaten iyi bastı ya.
Korktum kamış gidecek diye ya.
Evet. Vallahi billahi acayip bastı ha.
Şu an halen hayvanı döndürmeye çalışıyor.
Ciddi mi diyorsun?
Vallahi bak.
Oo çok iyi. Hadi bakalım o zaman. Döndüremedi hayvanı. Vallahi. Oh oh oh, basışa bak basışa. Başkan vallahi çok güzel balıktı ha.
Levrek geliyor mu?
Sen bibiye mi bastı bu? Ha, bibi ise granyoz olabilir, levrek de olabilir. Güzel güzel ya. Basışından belliydi zaten abi ya. Hayvanı bir görelim de.
Bekliyoruz çupra. Şöyle bir buçuk iki kilo.
He değil mi? Rekor bir çupra gelsin ya. Arkadaşlar şu anda çok güzel balık geliyor ama bakalım. Of of of, olaya bak, olaya bak. Sola gitti.
Geldi diğer takımı almış. Diğer takımı almış.
Tamam tamam fark etmiyor. Tamam kafaya
Fark etme sen, çek çek çek, fark etme fark etme. Çupra mı?
Evet.
Abi çuprası ooo, nasıl aynı öyle? Nasıl aynı öyle? Vay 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 vay, balığa bak balığa bak.
Bana, bana ver. Bana ver.
Kepçeyi nasıl alacağız oradan?
Bir an önce vurun, bir an önce vurun.
Abi vurun vallahi gidecek balık ha.
Bekle bekle.
Kepçe.
Çabuk çabuk. Arkadaşlar anam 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 anam. Türkan buraya gel Türkan. Arkadaşlar. Oo şurada şurada bak çıkacak şimdi. Dur bekle. Bekle bekle bekle.
Çok güzel balık be. Hadi.
Dur dur daha değil daha değil. Hop hadi hoppa. Helal başkan.
Ulan var ya.
Helal başkan.
Resmi çekelim, dur dur bir resmi çekelim.
Çak bakayım. Helal sana.
Baba var ya ter attım ya.
Helal sana bro.
Bir, bir yandan kepçe açılmıyor, bir yandan oradan geliyor.
<laughs> Ee,
Aa, çok güzel
Vallahi bravo.
of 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 of.
balık geldi ha.
Tam takoz vallahi tam takoz.
Kilo üstü geldi bir tane.
Baba iğneyi çıkar çıkar. İğneyi çıkar, ben burada örümcek gibi oldum ya. Şu halime baksana abi. Bak nasıl çekiyor.
E olacak abi, balıkçılık alışılır.
Of tosun tosun.
Vallahi dudağının kenarından alsın.
Balık kaçacak dedim ya.
Zon kenarı mı?
Bak iki dakika daha vurmasaydık gidecekti balık.
Of. Of
Aldım bak.
Bırak bırak.
of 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 of.
Tosun abi.
Şöyle tut bakalım hocam ya.
Evet gençler tosun.
Maşallah.
Hikmet al balığını.
Tosun. Hadi bakalım. Gel biraz poz ver.
İki kiloya yakın ya.
Canavar gibi balık vallahi.
Allah.
Canavar canavar. Uzun zamandır böyle çupra görmemiştim vallahi.
Güzel balık ha.
Tebrik ederiz başkan. Devam hadi bakalım.
Alt dudak.
Muazzır muazzır. Demek Bibi'ye bastı ha.
Lan ne, ne kan çıktı be.
Abi Bibi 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 atın Bibi.
Bir buçuk kilo falan.
Memati üstünde Memati. Kaldır Memati. Kaldır üstünde. Tasma yap lan düzgün. Tamam çek çek. Var balık çek çek. Çek var balık. Çek çek.
Alamadı abi.
Ee, helal sana Memati çek bakayım. Nasıl balık? Atıyor kafa. Tamam iyi hadi bakalım. Aldım bir kavadaki. Oo, oo basıyor Memati. Kalem açık Memati.
Memati bunu sağına geç, sağına geç.
Tamam devam. Of nasıl basıyor abo. <laughs> Ya Memati böyle bu işler çupra bu.
Var ya bak alırken gördüm küt küt yap.
Kafa dönmüyor, dur kafayı dön.
Ya. Dükkan gene geçti de GoPro'yu. Ben rüzgarda çok tırsıyorum rüzgar sesinden.
Kafa döndü geliyor onun ya.
Ha öyle tut ha. Sanki böyle bir bastı gitti gibi geldi bana bir şey oldu.
Evet, Memati ilk dersinde çuprayı aldı mı?
Evet. Köksal Başkan'ın şeyinde.
Sar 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 sar.
Helal başkan. Nerede balık?
Vuruyor şu an.
Vuruyor vuruyor.
Sar da kaldır kafasını ya.
Güzel balık. Güzel. Kafayı havaya kaldır. Kaldır havaya havaya. Ha.
Ha, bekle geldi.
Ha geldi balık. Geldi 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 geldi.
Yavaş. Yavaş. Kaldırıp alırsan.
Geldi geldi çok hop hop aldı helal. Ulan kepçeci sen de var ya harbiden hiç kaçırmıyorsun ha. Hoppa. Hadi bakalım.
Mesafe yüz kırk beş metre.
Derinlik. <laughs> Derinlik yirmi iki. Hadi bakalım al. Körfez'e ilk çupran ha Memati.
Aynen.
Helal sana brocum. Yapıştır.
Yem mad ya.
Yutmuş ama ha Madi'yi görüyor musun? Komple yutmuş.
Aynen.
Evet. Vallahi helal olsun. Hadi bakalım.
Güzel.
Bakalım şuraya. Kurşun.
İğneleri küçülttük buracığım.
Nasıl bir takım bu?
Kurşun da mı? Abi kurşun gezer, sonsuz gezer kurşun var.
Bir metrede şey var, bir kulaç işte.
Bir metre ha.
Fırdonlu koymuş. Aynen bir metrede beden var.
Ama biz iğneleri küçülttük abi.
Evet arkadaşlar bakın. Güzel balık. Tam porsiyon vallahi. Heh. Canımsın. Hadi bakalım devam. Sen bunu mu taktın?
Yok o iğne değil ama oğlum, taktığı iğne bu değil ki.
Bu değildir lan senin bu kadar küçük iğneyle
Büyük.
İçinden çıktı oğlum işte bu.
mi aldı bu?
İki tane var. Tamam bu değil ama.
Ver bakın şurada görürüz şimdi.
Bir bak.
Yok lan büyük lan bu. Allah cezanı. O iğneyle bu iğne bir mi? Büyük.
Sağ ol kardeşim, içine atalım onu da.
Seninkinin yanında biraz kuzeni gibi kaldı ama. Paşa'yı görelim orada.
Zaten bir tane buzluk.
Paşa'ya bak paşa'ya.
Tam buzluk boyunda. Bak buzluk yet kaç santim buzluk ya.
Vallahi billahi ya. Çok iyi ya.
Baba tam buzluk boyunda.
Arkadaşlar balığa bakın ya. Kaç metre bu? Bakın arkadaşlar tek kurşundan buraya kadar böyle. Neredeyse bir buçuk metre değil mi?
Yaklaşık bir buçuk.
Ey başkan hadi yapıştır. Beden bu. Yem madya. Hoppa. Bakın arkadaşlar atışlara bakın atışlara. Kaçmaya gerek yok değil mi başkan? Öldürmezsin bizi burada. Hop. Helal size.
Onu ben alsaydım o balığı var ya. Sizi, sizle randevuyla görüşün.
Üç tane telefondan mı geçerdik diyorsun? Sana ulaşmak için. <laughs> Lan Memati. Oğlum harbiden küçükmüş Bibi ya.
Küçük ama iş yapıyor abi.
Boru kurdu gibi olmuş Bibi.
Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Ee, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu da Bibi.
Aynen.
Hadi bakalım devam.
Bibi değil. Bibi abi Osman.
Güzel ya Bibi'ye. O kadar Bibi'ye mi geldi o balık? Vay anasını be. Ha, hala vuruyor bak. Bak bak hala üstünde olma ihtimali var ha. Tasmala bakalım. Var mı? Var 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 üstünde. Çek çek üstünde. Üstünde değil mi? Büyük mü bu da? Bak bak güzel geliyor gene gençler. Vallahi. Bibi Bibi. Oo kamışa bak. Gene olay sende brocum.
Güzel güzel mi yine?
Güzel balık abi.
Güzel güzel o da güzel.
Yapma ya.
Emre şu fileyi bana bir verin ya.
Hadi bakalım hadi bakalım. Anam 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 geldi balık geldi balık geldi balık. Hop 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 çok güzel.
Abi sok, sok abi, sok.
Çok güzel. Sok abi.
Sok. Sok.
Aldı taka aldı hoppa.
Aa,
Hadi bakalım.
oh.
<laughs> Helal sana başkan vallahi hiç affetmiyor ha.
Helal sana bro.
Güzel güzel.
Güzel balık ya.
Çok güzel ya balık.
Güzelmiş balık.
Daha nasıl olsun ya?
Maşallah.
Abi çok güzel girmiş yine ya.
Yine mi Bibi?
Bibi ya Bibi Bibi çalışıyor.
Bibi abi. Bak beğenmediğin Bibi.
Allah Allah.
Ben beğeniyorum canım Bibi'yi.
<laughs> O Bibi, o Bibi, o Bibi, bu Bibi.
Ben niye beğenmedim? Ama küçük ama Bibi işte. Pipi olmuş o.
<laughs>
Bibi mi pipi mi belli değil.
Hikmet şov yapıyor abi bugün yalnız ha.
Üç santim. Abi mühim olan işlemi.
He?
Şov yapıyor bugün.
Yapıyor başka. Açıldı ya, fena açıldı başkan.
Şovmen ya.
Açıldım, bırak, tutmayın beni, bırak.
Tutmayın bırak devam etsin hadi bakalım.
Bak burada.
<laughs> Abi seni
Senin takımı da gösterelim başkan.
Benim sardığım bir oğlum o.
adam.
Takım geziyor bak.
Bu sonsuz gezer mi?
Hayvan güzel abi.
Evet evet.
Koyuyorum balığı.
Nasıl bunun amacı? Burada stoperim var.
Abi bunda kurşun değil, şey takım geziyor, stopper var.
Ee, sonsuz gezer değil bu abi.
Arkadaşlar.
Başkan alayım mı senin balığı da?
B B M'i gördüğünüz gibi nasıl takılıyor bu?
Öteki
Abi iki, iki tarafı var bunun. Bir tarafı kapalı, bir tarafı açık.
Aha.
Açık olan yerden sokuyoruz. Kapalı olan yerden çıkarıyoruz. Bak zaten şöyle.
Aa, o.
Suyunu akıtmadan değil mi?
Aa yok, suyunu akıtmıyoruz.
Arkadaşlar sonra şişten.
Sonra bunu çevire çevire.
Bu mu seninki?
Hayvanı katletmeden. Suyun, şimdi suyunu akıttık mı bu ısparoz, haramiler dadanıyor buna.
Tabii bu şimdi dokununca sertleşiyor değil mi?
İkisi de arada yirmi gram var.
Evet.
Öyle bir özelliği de var bunun. Sonra sanki kilitlendim bir noktada.
Recai abi.
Hop! Hadi Allah bereket versin.
Büyük kaç kilo geldi abi?
Kaç para aldın? Arkadaşlar Mehmet'i balıktan para kazandı bakın. Oğlum yiyecektik o balığı.
Artık her gün burada abi.
Bak abi.
Vallahi her gün gelir buraya artık.
Kapatıyor rantekarı.
Abi şu an final.
Ondan sonra şişten çıkartıyorsun.
Heh, bu kadar.
Olay bu mu?
Çıktı. Bu başka bir şey yok.
Şöyle gösterelim.
Bağlama yok.
Yok, bağlama yok.
Arkadaşlar bakın yem bu.
Bu hayvan zaten kendini sıkıyor. Ha, bunun bu çıtıdan çıkması imkansız.
Bir tane deneyebilir miyim bro?
Aldın yine yüzdü ya.
Olur abi. Yüzlüğü kaptık abi.
Memati hadi gene iyisin Memati.
Aynen abi.
Yapıştır. Ben de o saatte evde olurum ya.
Evet arkadaşlar, misinalarınızı yerlere atmayın.
Ben işe mi çıkıyorum? Öğleden sonra işe mi çıkacağım? Ya tamam ben o saatte evde olurum.
Bu yavrucağın ayağına dolaşmış. Diğer saldığımızda boynuna dolanmış. Değil mi dayı?
Yeter.
Arkadaş hep bu balıkçılığın yüzünden oluyor.
Tamam.
Bu balıkçılığı burada yasaklatacağım size kordonda ha.
Hadi sana da.
Bak hayvanın ayağına dolanmış bütün misine. Merhaba hocam. Memati tasma bakayım var mı? Allah ceza ne yapıyorsun? <laughs> Ya arkadaş Memati'nin yaptığı hareketi görsen ağlarsın. Balık var mı balık? <laughs> Ben hiç güleceğim yoktu ya. Balık, <laughs> balık var mı yok mu?
Gördün mü?
Balık güzel vurdu da sen alamadın. Bro ne yapıyorsun?
Hayır mı?
Gördüm.
Vuruş kamera da var mı?
Vardır.
Böyle bir şey yok ya.
Bak şimdi vuruyor ya kavuş.
Böyle bir şey yok. Arkada kaldı çünkü.
Türkiye kavuş alırken öteki kavuşa bir koyuyor ama <laughs> kavuşa kapıyor.
Yok hayır öyle değil. Böyle tasmaya çekince.
Şey devriliyor. He. Dur dur üstünde. Memati üstünde, Memati. Sasmalı Memati üstünde. Hop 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 al çek güzel. Çek. Sar lan sar sar. Kaçırdın balığı.
Sar sar geliyor.
Ne bileyim sanki tasmalamayı yanlış yaptık ama. Var mı üstünde mi? Evet sana söyledim tasmalayamadın ki. Çok da güzel balıktı ha. Ya bura şöyle bir kaldıracağım böyle ya sert bir şekilde.
Şöyle geri geri gidip saracağız.
Ha. Evet. Ben güzelim balığı kaçırdın, güzelim balığı kaçırdın.
Gördün mü kaçan balığı? Vallahi billahi ya. Sen ne yaptın? Burada olduğumuzu paylaştın abi.
Neyse yavaş yavaş öğreneceksin. He?
Burada olduğumuzu paylaştın.
Ee, kordonda izledik.
Baksana abi takipçiler geliyor.
Takipçiler geldi mi?
Ha geliyor.
Evet arkadaşlar bu.
Konuşacağız dedik.
Kordonda izledik. <laughs> Kordonda izleye takipçiler toplandı sağ olsunlar. Şimdi bir briefing vereceğiz. Hadi hadi atla hadi at. Balık hızlı hadi şimdi kesecek. Güzelim çupra gitti. Nasıl?
Güzel.
Oo, başı salladı ya, başı salladı. Bu fırtınadan nasıl çekeceksek artık o balığı biz. Memati bırak onu şeyi al, GoPro'yu al. Güzel balık geliyor bak. Var mı? Oo çok iyi. Yalnız hava fena patladı ha, fena. Güzel güzel ayna güzel. Ayna güzel.
Ver bana, bana ver.
Nereye gitti o?
Al abi.
Sakin ol.
Güzel balık ya.
Baba onu alalım ya.
Al onu başkan, al onu başkan. Hadi bakalım çek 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 hoppa.
Sok sok sok. Aa.
Tamam.
Son
Arkadaşlar hava fena patladı, fena fena.
Kepçe niye böyle oluyor ya?
Balığı çek balığı.
Son kurşunumuzu da harcadık artık.
Memati.
Ha bu da var.
Helal Köksal Başkan. Buraya bastı, Badiye bastı.
Yok abi bibi ya.
Bibi mi?
Son kurşunlarımızla oynadık artık.
Son bibi miydi bu? Yapma ya. Güzel ha, değil mi başkan? Canavar. İyi hadi bakalım, tebrik ederiz.
Bunun bir yedi yüzü var ha.
Tebrik ederim Köksal Başkan.
Sağ ol baba.
Yalnız yavaş yavaş gitme vakti de geldi, havaya bak.
Ne hava gidiyor da dur. Bir iki tane balık alalım öyle gideceğim.
Öyle mi? İyi hadi bakalım. Yok ses kötü çıkacak şimdi ondan. Takipçilerden küfür yemeyelim şimdi.
Bir bu, bir bu kadar da kaçtı ya.
Kaçtı, çok kaçtı ya.
Buraya sağdakine de.
Evet. Sesimiz geliyor mu? Bu fırtına nasıl geliyorsa.
Bir ko- Geliyor geliyor.
Arkadaşlar şu anda arka planda da gördüğünüz gibi çok aşırı derece fırtına var. Zaten on beş günden beri var değil mi fırtına?
on beş gündür var abi.
Dinmiyor. Poyraz dinmiyor arkadaşlar. Zaten adaya gittik. Çekim yapamadan geri geldik. Teknede batıyorduk az daha. O yüzden size dedik Körfez'de çupra nasıl yakalanır bir gösterelim dedik Köksal Başkan'la beraber. Başkan! Dedi ki Köksal Başkan dedik Memati'ye bir sörf nasıl atılır, nasıl tutulur onu bir göstersin dedik. Bak hemen üç tane vuruş aldı. Balıkların sadece birini alabildi. Diğer ikisini de dağıttı kendini.
Onun video çekimleri yaptın mı?
Rulman da al. Var ya, videoda var ya.
İyi tamam, varsa olmaz.
Çok güzel balık burada ama vuruşu gördünüz zaten. Çok güzel bir balıktı ama işte dağıttı kendini. Alamadık ama yavaş yavaş oturacak değil mi?
Abi arkadaşın vuruşları da güzeldi yalnız.
Var mı ışık var mı?
Var.
Tripodlar falan devirdi.
Şunu söyleyeyim arkadaşlar.
İşte onu diyorum, ondan bahsediyorum işte yani. Güzel vuruşlar var.
Bir ay sonra veya bir buçuk ay sonra süper balıkçı olacak.
Aynen.
Zaten bizim yanımıza giden adam ya usta oluyor ya da çırak olarak kalıyor.
Köksal Başkanı alıyor, usta oluyor. Usta olduktan sonra da arkasından küfür ediyor başkanı. <laughs> Ya diyor Köksal ne anlar diyor bu işlerden falan diyor.
Aynen aynen.
Aynen. Değil mi? Aynen değil mi yani?
Aynen aynen.
Aynen öyle yani. O yüzden böyle bir...
Ama bilmiyorlar ki her şeyi bizden öğreniyorlar. Sonra gidiyor usta oluyorlar.
O yüzden Körfez'de çupra arkadaşlar hızlı bu aralar.
Yapıyoruz ya.
Gördüğünüz gibi taktikleri verdik. Bibi kullanacaklar. Bir de madye değil mi? İki tane yem.
Aynen.
Kullanırsanız balığı alırsınız. O yüzden izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Gökçem var mı senin bir?
Arkadaşlar röportaj yapıyoruz ya. Eyvallah.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bundan sonra beraberiz.
Nokta olsa bile yorum yok.
Nokta olsa bile yorum yapın. <laughs> Hangi kişilere mi dedin onu?
Antalya'ya selamlar.
Balıktaysan özgürsün, balıktaysan, balıktaysan özgürsün, özgürsün başka.
Bilal'e mi dedin onu? Nokta olsa bile yorum yapmayın arkadaşlar. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın. Seviliyoruz.
Balıktaysan özgürsün, balıktaysan, balıktaysan özgürsün, özgürsün başka. Balıktaysan özgürsün, balıktaysan, balıktaysan özgürsün, özgürsün başka. Balıktaysan özgürsün, balıktaysan, balıktaysan özgürsün, özgürsün başka.
Hadi bakalım nereye gidiyor? Nereye gidiyor babacığım? Nereye gidiyor babacığım? Gel bakalım, gel bakalım. Hop hop hop.
Recep abi geliyor mu?
Çek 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 çek.